Çocuklar kendilerini neden sakinleştiremezler? Öz regülasyon dediğimiz şey bir kişinin kendisini sakinleştirebilmesi ve regüle edebilme becerisidir. Erken çocukluk döneminde henüz bu beceri çocuklarda gelişmemiştir. Nasıl geliştirirler peki? Kendilerini regüle edemezler. Ne yaparlar? Kendilerini yerden yere atarlar, ebeveyne yapışırlar, bağırırlar. O duyguyla ne yapacağını bilemeyen çocuk ancak bakım verenin varlığında, yani koregülasyon durumunda sakinleşebilir. Ebeveyn kendisini sakinleştirme becerisini yavrusuna ödünç verir. Duygularını önce bakım vereniyle regüle etmeyi öğrenen çocuk gün gelir bu becerileri kendisi de uygulayabilmeye başlar. Peki ebeveynler çocuklara duygu regülasyonu konusunda nasıl destek olabilirler? Öncelikle çocuk zor bir duygu yaşadığında fizyolojik ihtiyaçları elemek gerekiyor. Yani biz şuna bakıyoruz. Yavrumuz aç mı? Uykusunu yeterince almış mı? Fizyolojik ihtiyaçlarının tam olduğundan emin olduktan sonra çocuğumuz şefkat, oyun, terleme gibi bakım alma ihtiyaçlarını yeterince karşılamış mı? Tüm bu ihtiyaçların karşılanmasına rağmen çocuğumuz tabii ki zor bir duygu yaşayabilir ve bu duyguyu yaşadığında da o duyguya bir isim vermek ve adlandırmak gerekiyor. Çünkü araştırmalar duygularımıza bir isim vermenin ve onları tanılamanın sağ beyindeki duygusal devrelerin aktivitesini yavaşlattığını göstermektedir. Bir diğeri çocuğumuzu önce bizi duyabileceği bir aralığa getirmek, ondan sonra birlikte alternatif çözüm yolları bulabilmek. Yani aslında çocuğumuzun bizi duyabilmesi için bir tolerans penceresi var. Çocuğumuz çok zor bir duygu yaşıyorken, bunu çok yoğun yaşıyorken söylediğimiz şey çok mantıklı bile olsa bizi duymayacaktır. Veya çok uykuluyken, çok sakinken yine işitmeyecektir. Dolayısıyla bizi duyabileceği aralığa çekiyor olmak. Yüksek bir duygu yaşıyorsa önce sakinleştirip sonrasında çözüm yöntemlerini empatik bir şekilde buluyor olmak önemli. Bir diğeri tabii ki çocuklar bizim duygularımızı nasıl yönettiğimizi model alırlar ve sosyal öğrenme yöntemiyle bunu kopyalarlar. Yine bir başka önerimiz ise sakinleşme köşesi. Daha önceden çocuğumuzla planladığımız, zorlandığında beraber oraya gidebileceğimiz ve içerisinde ona kaynak olabilecek, sevdiği krakerler olabilir, onu sarıp sarmalamamız için bir battaniye olabilir, güzel bir koku olabilir. Böyle bir yer belirlemek ve çocuğumuz zor bir duygu yaşadığında ona eşlik ederek birlikte oraya gidip beraber sakinleşmesine eşlik etmek. Bir diğeri ise üflemeli oyunlar, yani balon üfleme, baloncuk çıkartma. Hareketli oyunlarda ise itiş kakış oyunları, zıplamak ve son olarak temas oyunları ile örneğin masaj yapmak, krem sürmek gibi aktivitelerle desteklenebilir.